Yoruldum ben. Senin planlar sökmedi, karnımızı doyuramadık.
Yorulduğumuzda caba. Şu Allah'ın büyüklüğüne gel de inanma. Bak şuraya.
Ne var orada bir yediğimiz elbiseler.
Ama belediyeci elbisesi.
Açlık senin başına vurdu galiba baba. Ne olacak belediye elbisesi ise?
Sen duvarı aşıp elbiseyi çaktırmadan yürüttün mü, karnımız doydu demektir.
Hani kötü şeydi hırsızlık.
Kötü şey tabii, çok kötü. Ama biz yerine koyacağız.
Al başına belayı. Buyurun, hoş geldiniz efendim.
Öyle mi? Demek hoş gelmişim.
Şeref verdiniz.
Burada vazife başındayız. Ne bir şey verdim ne de aldım. Önce ciddiyet isterim.
Baş üstüne efendim.
Mallarınızı gözüm pek tutmadı.
Aman efendim, hepsi ekstradır.
Reklam istemez. Memuru şaşırtmak suçtur.
Affedersiniz.
Şu peynir gözüme şüpheli göründü. Sanki kokuşmuş gibi.
Aman efendim, dün geldi daha.
Çıkar da görelim.
Baş üstüne. Sen ne istiyorsun?
Bakkal amca bir ciklet verir misin?
Bekle biraz. Tadına bakın, ne kadar taze.
Hı.
Nasıl? Harika değil mi?
Pek anlayamadım, sen bir dilim daha kes. Yo, ince değil. Kalın kes. Bir de sen bak bakalım küçük, ye.
Ben de pek anlayamadım. Bir parça daha verseniz. Bakkal amca, bakkal amca. Benimki de büyük dilim olsun.
Kes kes, büyük dilim olsun. Teftiş yapıyoruz burada. Bak bakalım, şu kırıkıraklar taze mi? Bunlardan şüphelendim.
Şu salamı da çıkar bakalım, o da şüpheli.
Baş üstüne efendim.
Yo yo. Büyük dilim kes, hem de iki dilim. Sen ne cimri herifsin be! Cimrilikten basarım cezayı.
Buyurun efendim.
Domuz eti olmasın. Elhamdülillah Müslümanız, günaha girmeyelim.
Aman memur bey, halis dana.
Bir de sen bak bakalım tadına. Bana biraz ekşimiş gibi geldi de.
Fena değil.
Fena değil ne demek? Piyasada daha iyisi yok.
Dilinde mayasın mı var senin, zır zır ötüyorsun? Teftişe sabotajdan şimdi keserim cezayı.
Aa, affedersiniz efendim.
Bu ne?
Süt efendim.
Biz de zeytin demedik, süt elbette. Ne sütü?
İnek memur bey.
İnek senin babandır. Bir de memura hakaret ha?
Yo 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 yo, estağfurullah efendim. Yani süt, inek sütü demek istedim.
Bu dükkandaki mallardan şüphelendim. Su katılmış olmasın? Şunu da tecrübe et bakalım.
Baba.
<laughs> Ay Allah!
Horluyorsun. Uyutmuyorsun beni.
Yo, horlamıyorum. Bakıyorum karnın doydu, çenen açıldı.
Hem de nasıl? Üç gün acıkmam.